Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle lahana sarması yapacağız. Lahana sarması için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet domates, 2 küçük soğan kullanacağım. Yarım demet maydanoz, 1 tutam yeşil taze nane, 2 adet çarliston yeşil biber, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ, 150 gram dana kıyma, dolu yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası kullanacağım ve baharatlar kullanacağım ve 2 diş de sarımsak ekleyeceğim arkadaşlar. Ben biraz karabiber, kimyon, tuz, kuru nane ve kırmızı acılı toz biber kullanacağım. Aşamalarına geçerken ilk etapta lahanalarımızı, tüm lahanayı suya eklemekle başlayacağım. Önceden kaynattığım kaynamış suyun içerisine lahanalarımı bu şekilde koyacağım, tüm şekilde. Arkalı önlü çevireceğim arkadaşlar. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Suyuna da bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum bu şekilde. Lahanalarımız yumuşayınca arkalı önlü yanlı çevireceğim. Ben karnabaharı bu şekilde haşladım. Bakın bu şekilde haşlarsanız çıkması daha kolay oluyor. Hani bozulmadan güzel bir şekilde çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar tenceremin altına önce yaprak koyacağım. Herhangi bir şekilde dibi tutmasını istemiyorum. Şöyle yaprakları, artı kalan şu şekilde yaprakları değerlendiriyorum.
Arkadaşlar sarmalarımız bitti. Lahana sarmamız bitti bu şekilde. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlıyorum. Sos için de bir yemek kaşığına yakın domates salçası boş bir kaba alıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Daha sonra kaynattığım sumak, tane sumak suyunu ekleyeceğim. Bu inanılmaz derecede dolmalarınıza lezzet veriyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Üzerine sıcak su ekliyorum. Arkadaşlar lahana sarmamız pişti. Bu şekilde deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.